on sekiz Aralık Pazar, Bir Gün Gazetesi, Bahadır Özgür, Tarikat Oligarşisi. Tarikatların ekonomik gücüyle Türkiye kapitalizminin dönüşümü arasında esastan bir ilişki var. ellilerdeki liberalizasyon, seksenlerdeki finansal serbestleşme ve nihayetinde neoliberal dönüşümün A K P eliyle tamamlanması. Bu ekonomik seyirde tarikatların da nasıl evrimleştiğini dikkate almayan bir yüzleşme, meseleyi dinin duygu dünyasına hapseder, onu daha da dokunulmaz kılar. Uzun süredir karşımızda dünyanın nimetinden bir lokma, makamından bir hırka almakla yetinecek türde yapılar yok çünkü. Devlet bürokrasisinde hakimiyet kurmuş, toplumsal artıktan yüklü pay alan, siyasal rejimin omurgasını oluşturan bir tarikat oligarşisi duruyor. Tarikat tartışmalarında çoğunlukla üç ana uğrağa işaret edilir. İlki Cumhuriyet'in erken dönemindeki yasaklar, ikincisi yirmi sekiz Şubat süreci, üçüncüsü ise A K P'nin kayırmacı, liyakatsiz politikaları. Böylece tarikatların yoldan çıkmasıyla orantısız siyasi müdahaleler arasında bir ilişki kurulur. Oysa bu yapılar iktisadi ve siyasi rejimin toplumsal yapının değiştirilmesinde Cumhuriyet dönemi boyunca aktif rol almışlardır. bin dokuz yüz kırk beşteki Toprak Reformu Kanunu'nun tüccar ve tarım sermayesini C H P'den koparmasının bir ürünü olan Demokrat Parti'nin iktidarında ekonomide başlayan liberalizasyonla tarikatların güçlenmesi neredeyse eş zamanlıydı. Reformun rafa kalkmasının toplumsal sonucu kır yoksullarının kentlere göç etmesiydi. Hizmetlerden mahrum, eğitimsiz, güvencesiz ama geleneksel bağları güçlü bu kesimlerin arasında tarikatlar kolayca yayıldı. Yeni siyasal yönelim de bunu teşvik ediyordu. Köy enstitülerine kilit vurulması, Kur'an kursları gibi kamu dışı eğitim yapılarının yaygınlaşması, Diyanet'in tarikat mensuplarına açılması ve elbette antikomünizm. Tarikatların açık örgütlenmesi de böyle bir ortamda gelişti. Mesela İlim Yayma Cemiyeti o yıllarda doğmuştu. A K P'nin kurucu kadrolarının çoğu Menderes döneminde göç etmiş ailelerin ilk nesil kentli çocuklarıydı. altmışlar ve yetmişler boyunca ise sağ partilerle ilişki gelişti, milletvekilliğiyle bazı bakanlıklarda kadrolaşma imkanı bulundu. En önemlisi siyasal İslam'ın Anadolu'da yeşeren yeni tüccar sermayesiyle esnaf kesimi içinde bir tabana dayanan bağımsız bir parti olarak ortaya çıkmasıydı. Siyaseten kayrılmanın getirdiği ekonomik avantajlar olsa da mali yapının ana kaynağı Almanya'ya göçen işçilerdi.
Devletin birer döviz makinesi olarak gördüğü gurbetçiler, kültürel farklılığın baskısına karşı geleneksel dinsel bağlara sığınıyor, cami dernekleri üzerinden örgütlenmiş tarikatların da eline dönüşüyorlardı. Vaazların, fetvaların vesaire kaydedildiği teyp kasetlerinin gurbetle Anadolu arasında ördüğü iletişim hattı yalnızca bir dini ideoloji inşa etmedi. Aynı zamanda bir ticaret yolu da açtı. Sonradan Suudi Arabistan'ın finanse ettiği rabıta örgütüyle bağlantılar ortaya çıkacaktı. Tüm bunların ulusal ve uluslararası çapta hakimiyet kuran siyasal bir habitatın içinde cereyan ettiğini unutmamak lazım. İthal ikameci politikalarla ulusal pazarda tüccarlıktan sanayiye evrilip holdingleşmiş büyük sermayenin uluslararası pazarlarla bütünleşme arzusuyla toplumun emekçi kesimlerinin talepleri çelişiyordu. Çelişki on iki Mart darbesinin devleti yeni baştan kurgulamasıyla çözüldü. Kontrgerilla, ülkücü komandolar, mafyatik örgütlenmeler de vardı yeni kurgunun içinde. Etnik, dini bir ayrımcılık tezgahına sokulup zorbalıkla paramparça edildi toplum ve sermayenin değişim rotasında yeniden ıslahını sağlayacak ideoloji de Türk İslam senteziydi. Küresel konseptle de uyumluydu süreç. A B D'nin Yeşil Kuşağı, İran devrimi, Afganistan'da Sovyet yanlısı rejimi yıkmak için Pakistan üzerinden Taliban'ı silahlandıran A B D'nin başlattığı Mücahit Savaşı bir tür siyasal İslamcı enternasyonal fikri de doğuruyordu. İki belanın aynı anda nasıl musallat olduğuna dair kaba bir şablon çizsek şöyle olurdu. Afganistan merkezli Yeşil Kuşağın güçlendirdiği siyasal İslamcılık bir yanda, oradan akan tonlarca uyuşturucunun sonucu mafyalaşma, yozlaşma ve kontur faaliyetler diğer yanda. Türkiye'ye kırk yıldır yön veren siyasetin anatomisi neredeyse bu iki omurgada şekillendi işte. Siyasal İslamcılık ve onun en örgütlü hali tarikatların güçlenmesiyle Türkiye kapitalizminin yönetim biçiminin dönüşümü birbirinden ayrılmaz hale geliyor, tarikatların siyaseten ve iktisaden yükselişi de başlıyordu. yirmi dört Ocak kararlarının öngördüğü finansal serbestleşmenin ilk ürünü Suudi sermayesiydi. on dört Aralık bin dokuz yüz seksen üçte göreve başlayan Özal hükümetinin iki gün sonra yayımladığı kararname özel finans kurumlarına izin verilmesi üzerineydi. bin dokuz yüz seksen beşte Faysal Finans'la Albaraka Türk kuruldu. seksen dokuzda Kuveyt Türk, doksan beşte İhlas Finans, doksan altıda Asya Finans.
Faysal Finans ve Albaraka'yı kuranlar gurbetteki işçilere dini hizmet veren tarikat ve Diyanet imamlarının maaşlarını ödeyen Rabıta örgütünün yöneticileriydi. Ortakları arasında Özal, Topbaş, Ülker, Bayraktar ve Kalyoncu gibi aileler vardı. Uğur Mumcu'nun Rabıta kitabındaki isimlerle bugünkü isimlere bakınca tarikat, ticaret, siyaset ilişkilerinin kesintisiz geldiğini görüyoruz. Üzerine Topbaş ailesinin öncülüğünde Albaraka'nın ortaklarının Kiğılı, Unakıtan, Tivnikli, Sürmeli ailelerinin kurduğu Bereket Vakfı'nı bir örnek olarak ekleyelim. Özal dönemi benzer vakıflar hızla yaygınlaştı. Dolayısıyla tarikatların ekonomik kaynakları ve siyasi pozisyonları sadece elde ettikleri kimi ayrıcalıklarla ve sadece son yıllarla sınırlı değildir. Vakıf tarikat kabuğu aralandığında Türkiye ekonomisinin dönüşümüne paralel ilerleyen finanstan ticarete, esnaflıktan holdinglere, siyasetten bürokrasiye uzanan kapitalist bir organizma çıkar ve doğal olarak kapitalist bir örgütlenme kaynaklar üzerinde tekelleşme güdüsüne sahiptir. Böyle bir hakimiyetin yolu da zor gücünü etkilemekle mümkündür, yani devleti. Müritlikten kadrolaşmaya sıçrayan eğilimi bu açıdan da değerlendirmeli. Nitekim doksanlardan itibaren tarikatların yoğun biçimde kurslar, yurtlar, öğrenci evleri ve benzeri faaliyetlere ağırlık verdiğini biliyoruz. Sağ ve hatta sosyal demokrat iktidarların da desteklediği faaliyetlerin ardında yatan şey ise eğitim hizmetinin kamusal tekel olmaktan çıkarılmaya başlanmasıydı. yirmi sekiz Şubat'ın merkezine oturan zorunlu eğitim kavgası boşuna değildi. Lakin eğitimde somutlaşan kavgayı daha geniş cephede Anadolu'da yükselen ve siyasal temsilcisine kavuşan sermaye ile geleneksel büyük sermayenin devlet iktidarı üzerindeki kavgasıyla beraber düşünmek gerekir. İşte yirmi sekiz Şubat'ın yarattığı toplumsal iklimde geniş bir emekçi kesimini de ardına almış orta ve küçük ölçekli sermaye ile neredeyse bütün tarikatlar iktidar uğruna A K P şemsiyesi altında konsolide oldular. Sonuç malum, devamını deneyimliyoruz. Siyasi iktidarları ve bürokrasiyi etkileyen bir konumdan bizatihi devleti parça parça parsellemiş, kamu kaynaklarını sömürgeleştirmiş ve hatta ekonomi politikalarını belirleyen bir duruma geldiler. İnanç üzerinde kurdukları tekel, iktisadi ve siyasi bir oligarşik güce dönüştü. Haliyle tarikatlarla yüzleşmek, Cumhuriyeti kuru bir kabuğa çeviren politikalarla, siyasi ve iktisadi rejimle hesaplaşmayı da gerektiriyor. on sekiz Aralık Pazar, Bir Gün Gazetesi, Bahadır Özgür, Tarikat Oligarşisi.